Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Bugün sizlerle hilafetin tarihteki dönüşüm süreçleri hakkında biraz konuşalım istiyorum ki benim gördüğüm kadarıyla yedi tane dönüşüm süreci var aslında hilafetin tarihi boyunca ki e, bunların ilki peygambersiz yaşama tecrübesiyle başlıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatının ardından Müslümanlar başsız kalıyor, lidersiz kalıyor. Sonra bir soru ortaya çıkıyor, yani kim yeni liderimiz olacak? Sakifetü Beni Saide'de bir toplantı yapılıyor ve Hazreti Ebubekir orada halife olarak seçiliyor. Elbette tartışmaları var, meseleleri var. Yer yer konuşuruz belki ama e, şunu bilmemiz gerekiyor. Hazreti Ebubekir oradaki topluluk tarafından seçiliyor. Sonraki üç halifenin seçilme tarzı biraz daha farklı ki biz bu dört halifeye hulefa-i raşidin diyoruz. Yani rüşt sahibi halifeler. Kim bunlar? Bir Hazreti Ebubekir, iki Hazreti Ömer, üç Hazreti Osman, dört Hazreti Ali radıyallahu anhum. Ee, bunların isimlerini bilmek de önemli. Bazen soruyorum insanlara yani. Halifeler diyor, diyorum, dört halifeyi biliyor musun, bir sayar mısın falan. Bu dört halife ki Hazreti Ebubekir işte bir iki yıl kadar, Hazreti Ömer on yıl, Hazreti Osman on iki yıl, Hazreti Ali de beş yıl hilafet makamında kalıyorlar. Şimdi bu dördünün de makama geliş şekli birbirinden farklı. Hazreti Ebubekir Sakifetü Beni Saide'deki topluluk tarafından seçiliyor. Hazreti Ömer'i Hazreti Ebubekir atama usulüyle oraya getiriyor. Hazreti Osman bir heyet tarafından seçiliyor. Hazreti Ali de Hazreti Osman'ın şehadetinin ardından hilafet makamına geliyor. Bu noktada kıymetli dostlar, Müslümanlar halifesiz yaşama tecrübesi ve halifelerin nasıl seçileceğine dair ilk yol ve yöntemleri, iz düşümleri bu dönemde Hulefa-i Raşidin döneminde yaşamış oluyorlar. Birinci dönüşüm bence burada. Hilafetin Kureyşiliği meselesini ileride Osmanlılar kısmında ele alacağım. İki, kıymetli dostlar, e, hilafetin saltanata dönüşmesi büyük bir kırılım noktası oluşturuyor. Çünkü Emeviler döneminde e, Muaviye ile birlikte hilafet saltanata dönüşüyor ve halife olmak için e, tırnak içinde ekstrem özelliklerden ziyade e, ilgili hanedan ailesinin soyuna mensup olmak gerekliliği e, ortaya çıkıyor. E, bu da halifelerin kalitesinde bir e, probleme yol açabiliyor tarihte zaman zaman. Çünkü bazen çok nitelikli halifeler geliyor. Yani fetihler yapıyor, imaretler kuruyor, böyle nitelikli. Ama bazen de tabii zevk-ü sefaya düşkün, böyle Müslümanların derdiyle tasasıyla hiç dertlenmeyen falan öyle halifeler de ortaya çıkıyor diyebiliriz. Zaten halifelerin biyografilerini okuduğunuzda üç aşağı beş yukarı bunlara da kanaat getiriyorsunuz diyebilirim. İkinci kırılma noktası yani hilafetin saltanata dönüşmesiyle birlikte oluyor ki bu e, hilafet bin dokuz yüz yirmi dört yılında ilga edilene kadar değişmiyor. Yani bin dokuz yüz yirmi dörde kadar hilafet saltanatla gelmiş oluyor. Hanedan ailesi değişmekle birlikte.
Kimler halife oluyorlar? Emeviler, Abbasiler, Memlüklüler döneminde aslında yine Abbasiler siyasi olarak Memlüklerin elinde ama daha sonra Osmanlılar halife oluyorlar. Bunlar hilafete sahip olan hanedan aileleri olarak ifade edilebilir. Üçüncü dönüşüm noktası arkadaşlar, özellikle Abbasiler döneminde sembolik halifelikle meydana geliyor. Abbasilerin güçlü hükümdarları bir süre sonra e, tabi devlet çok büyük. Düşünün yani bir taraftan Sind, Çin, Hint bölgesine kadar gitmişsiniz. Öbür taraftan Kuzey Afrika ve Afrika'nın içlerine kadar Anadolu'dasınız. Büyük bir toprak parçasındasınız yani. E, o dönemin şartlarıyla bunların tamamını e, çok uzun yıllar e, yönetebilmek kolay bir iş değil. Ve e, tarihi süreç içerisinde Abbasilerde yerel hanedanlıklar ortaya çıkıyor. Bunlar halifeye bağlı olmakla birlikte e, Osmanlılar'da tırnak içinde gördüğümüz gibi daha böyle siyasetin, askeriyenin falan tek elde toplandığı bir gücü ifade etmiyor. Her birinin ayrı ayrı güçleri var. Belki bugün papalık gibi bunu değerlendirebiliriz. Yani papa da bugün var. Tırnak içinde onun bir devleti de var. Ee, diğer Hristiyanlar da ona tabiler, en azından Katolikler. Ee, ancak e, ne kadar bir güç sahibi? Elbette tarihteki kadar değil e, diyebiliriz. Şimdi bu noktada kıymetli arkadaşlar, sembolik halifelikle birlikte bir e, dönüşüm süreci daha yaşanıyor. Dördüncü dönüşüm süreci de çoklu halifeli dönemle yaşandı. E, bir yanda Abbasi halifesi, bir yanda Fatimi halifesi, bir yanda da e, Endülüs Emevilerinin halifesi vardı. İslam dünyasında böyle üç halifeli dönemde yaşandı e, diyebiliriz. Tabi halifenin böyle öldürüldüğü, yani böyle bireysel olarak öldürüldüğü e, anılar, anlatılar tırnak içinde var ama e, şey de var tabi. Moğollar biliyorsunuz e, Bağdat'a geldiğinde Abbasi halifesini halıya sarıp atlarıyla ezerek onu öldürüyorlar falan. Böyle farklı tabi tarihi e, anekdotlar var ama bu anekdotları anlatmak değil meselemiz şu an. E, biz hilafetin dönüşüm süreçlerini ele alıyoruz. Bu çoklu halifeli dönem yani aslında dördüncü olarak ele alınabilir. Beşincisi kıymetli dostlar, e, Osmanlılarla birlikte aslında yaşanıyor. Osmanlılar e, hilafetin bu siyasi, askeri ve sembolik güçlerini kendi elinde tekrar birleştiriyorlar. Yani Osmanlılar hem devletin başında hem ordunun komutanı, hem siyasi olarak güçlü, hem de aynı zamanda sembolik olarak halife unvanını Yavuz Sultan Selim'in seferiyle birlikte almış oluyorlar. Yani Osmanlılar bu halifenin güçlerini yeniden bir araya kendi ellerinde getiriyorlar. Ancak hilafet kıymetli dostlar çok fazla siyasi ve askeri anlamda kullanılan bir şey değil son döneme kadar.
E, o yüzden e, bence altıncı dönüşüm noktası Sultan Abdülhamid'in e, tahta çıkmış olması. Çünkü Sultan Abdülhamid o güne kadar çok böyle aktif şekilde kullanılmayan hilafeti bir siyasi uluslararası politika olarak yeniden ele alıyor ve güçlü şekilde kullanıyor. Yani bunu e, bazen tabii şeyle eleştirenler var. Yani işte Birinci Dünya Harbi'ne Osmanlı katıldığında umumi cihat ilan etti ama karşılığı ne olduğu eleştirisiyle geliyorlar bazen. Öyle değil. Yani sembolik olarak da olsa panislamist politika, yani Müslümanların hilafetin çatısı altında bir arada durması ve Müslümanların birliği, birlikteliği, ki farklı panlar da var biliyorsunuz. Panslavizm var falan gibi, yani bir farklı panlar da var. E, durması büyük bir siyasi güce tekabül ediyordu aslında. E, ve düşmanlar açısından bir korku ve endişe oluşturuyordu. E, bunları dönemin gazetelerinden, dergilerinden takip etmek, görmek oldukça mümkün. Dolayısıyla Sultan Abdülhamid e, siyaseti belki e, tarihte siya, e, tarihte hilafeti e, siyasi anlamda en aktif şekilde kullanan kişidir e, diyebiliriz arkadaşlar. Altıncı dönüşüm noktası e, bu hilafetin Müslümanlar zayıfladığında kullanıldığı şekli, yani ikinci Abdülhamit dönemindeki kısmıydı. Yedinci nokta ise hilafetin ilgası. Hilafet biliyorsunuz arkadaşlar bin dokuz yüz üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte, önce yirmi ikide saltanattan ayrıldı. yirmi dörtte de hilafet makamı ilga edildi. Meclisin uhdesinde olduğu da ifade edilerek. Tabi yani hilafetin ilgasına dair elbette çeşitli tartışmalar var ama bu anlamda ben bir teoriyi de ifade etmek, ele almak istiyorum yedinci dönüşüm bağlamında. Muhammed Hamidullah Hoca, Allah rahmet eylesin, şey diyordu. E, hilafet için yeni bir öneride bulunuyordu. Diyordu ki Müslümanlar bir konsey şeklinde, tırnak içinde bugün nasıl Avrupa Birliği varsa, dönem başkanı değişiyorsa ya da işte bir Birleşmiş Milletler varsa falan, Müslümanlar bir araya gelip her dönem içlerinden bir ülkeyi böyle lider olarak seçmeli, o da halife olmalı şeklinde bir teorisi vardı. Ama ben bunun pek tutan bir teori tutacak ya da bir teori olduğunu düşünmüyorum. Yani yeniden çok halifeli bir dönem yaşanabilir dünyada. Yeniden böyle işte Birleşmiş Milletler gibi, Avrupa Birliği gibi, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın daha aktif hale getirilmiş şekli gibi bir şeyler e, elbette konuşulabilir hilafet bağlamında. Ama şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Hilafet doğrudan güçle ilişkili bir şeydir. Değerlere sahip olan güçlü birey ya da devletler ortaya çıktığında ancak hilafet yeniden kendini gösterebilir, var edebilir ve hilafet gavurların, kafirlerin tırnak içinde korkulu rüyasıdır. Çünkü parçaladıklarında çok daha kolay yönetebilirler.
Ancak e, Müslümanlar bir olsa, beraber olsa ya da birlikte hareket etme potansiyeline sahip olsa e, gayrimüslimler bugün elde ettikleri pek çok imkanı elde edemezler. Ve arkadaşlar biliyorsunuz İslam dünyası hem parçalanmış durumda hem de İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra önemli bir kısmı bağımsızlıklarını elde etti ama o elde edenler de onlara bağımsızlıklarını verenlerle çok bağlı şekilde yaşıyorlar. Yani mesela bugün Orta Doğu'yu Amerika'dan, İngiltere'den, bugün efendim Afrika'nın bir kısmını Fransa'dan, bir kısmını işte İngiltere'den, bir kısmını Almanya'dan ya da işte işte Hint Müslümanlarını yine İngiltere'den, Orta Asya'dakileri Rusya'dan falan müstani düşünebilmek pek mümkün değil. Yani pratik siyaset anlamında bunları ifade ediyorum gördük, gördüklerimiz muhaciyesinde. Müslümanlar için bir çıkış yolu gerek ama bence bu birliktelikle birlikte olacak bir şey ama günün sonunda hilafet güçle doğrudan ilişkilidir. En güçlü olan halife olur. Ee, yani bu aslında İslam dünyasında bir halifenin olmayışı da e, güçsüzlüğüyle doğrudan ilişkili İslam dünyasının. Yani e, Batılılar çok daha organize şekilde dünyayı dizayn etmişler. E, bugün biz kendi içimizde o organizasyonu e, pek sağlayabilmiş değiliz. Sağlasak da zaten bütün İslam dünyasının böyle ürettiklerini, katkılarını falan toplasak e, ne eder onu da ayrıca bir oturup düşünmek, konuşmak lazım diye düşünüyorum. E, çünkü e, bazen şey oluyor. Biz İslam dünyası ve hilafetle ilgili konuşurken hep bizden bekleniyor böyle, yani sizden düştü sizden kalksın gibi böyle bir hep söylem oluyor. Tamam bizden kalksın kardeşim ama yani bunu da birlikte yapalım. Hep biz bir şeyler vermeyelim tırnak içinde İslam dünyasına. Yani neticede Batı dediğimiz e, grup, güruh tırnak içinde tek parça değil. Yani Rusya'sı bir tarafta, Avrupa Amerika'sı bir tarafta, Avrupa'nın içerisinde İngiltere'si, Fransa'sı, Almanya'sı bir tarafta değil mi? Bir güçler birlikteliği var. E, bizde o güçler birlikteliği yok. E, olsa da bir araya gelse elbette şunlar konuşulabilir. İslam dünyasının doğalgaz kaynakları ya da işte doğalgaz diyorum. İslam dünyasının enerji kaynakları, İslam dünyasının zenginliğinin bölüşümü, İslam dünyasının üretkenliği, İslam dünyasının birlikteliği, kardeşliği. Yani Kabe'de hac ibadetinde ya da işte namazda kıbleye döndüğümüzde bu birliktelik İslam'ın vazettiği şekilde gayet açık seçik var. Biz bunları daha siyasi, askeri, ilmi e, ya da efendim e, üretkenlik e, işbirlikleri açısından söylüyoruz. Yani bu güçler oluşmadan e, hilafet gibi bir şeyin, Muhammed Hamidullah Hoca'nın teorisini atfen söylüyorum, e, oluşması bana pek mümkün gelmiyor. Ama umarım e, Müslümanların yeniden bir olduğu, birlikte olduğu, güçlü olduğu, e, merkezinde de Türkiye Cumhuriyeti'nin olduğu e, bir şeyi, bir birlikteliği, bir gücü yeniden görürüz diye ümit ediyorum. Allah bizi onun bir parçası kılsın. Yani bizi Bu Müslümanların güçlü olduğu günleri yeniden görebilmeyi nasip etsin. Bu duayı da ediyorum ama öte taraftan şeyin de farkındayım. Allah insanları farklı farklı zaman dilimlerinde yarattı. Yani kimilerini Fatih döneminde yarattı, İstanbul'u fethettiler. Ki insanlar genelde böyle daha böyle güçlü olduğu dönemlerde e, Müslümanların var olmayı hep hedefliyorlar ama e, belki de bilmiyorum, bizim kaderimize Çelebi Mehmet döneminde olmak düşmüştür yani. E, Allah ahireti kazanmayı nasip etsin. Yoksa e, tırnak içinde siyasi sistemler, e, ahlaki normlar, yani sabitelerini e, bir müstahni dışarıda tutarak söylüyorum yani. Ya da efendim güncel teknolojiler, kullandığımız yapılar, e, aldığımız eşyalar, bunların hepsi geçici yani. Önemli olan bizim e, ahireti bütün bu vesileler bağlamında e, kazanmış olmamız. E, Allah bu Müslümanların birlikteliğini de ahireti kazanmamıza e, vesile kılsın e, diye dua etmiş olalım. Selametle arkadaşlar. Allah'a emanet.